Kanada merkezli Toronto Star gazetesinde Michelle Levitt imzasıyla Uygurlar için Çin'e bir daha asla deme zamanı başlıklı bir köşe yazısı yayımlandı. Yazıda Çin'in Uygurlara yönelik süregelen zulümleri medyada bu kadar yetersiz yer alırken en son ne zaman onların içinde bulundukları kötü durumla ilgili bir haber okudunuz veya bir T V haberini gördünüz? Muhtemelen son zamanlarda değil, zamanımızın en korkunç ve en korkunç insanlığa karşı suçlarından biri olduğu düşünülürse Uygurların korkunç durumuna yeterince ilgi gösterilmemesi rahatsız edici. Holocaust ve diğer soykırımlardan biliyoruz ki aşırı insan hakları ihlalleri karşısında dünyanın kayıtsızlığı, eylemsizliği ve sessizliği kurbanlar için kelimenin tam anlamıyla ölümcül sonuçlara zemin hazırlıyor olabiliyor ifadelerini kullandı. İngiltere Dışişleri Bakanı Cuma günü Çin Başkan Yardımcısı Han Zheng'in Kral Charles'ın taç giyme töreni için Londra'ya yaptığı ziyarette yaptığı görüşmede İngiltere'nin Hong Kong, Uygur ve Tayvan hakkındaki görüşlerini açıkça ortaya koyduğunu söyledi. Dışişleri Bakanı Twitter'da bugün Başkan Yardımcısı Han Zheng ile İngiltere'nin Hong Kong, Sincan ve Tayvan hakkındaki görüşlerini açıkladım. İklim değişikliği, ekonomik bağlar ve insanlar arası bağlantılar üzerinde birlikte çalışmayı da tartıştık ifadelerini kullandı. Kanada, Çin'in Uygur Türklerine yönelik politikalarını eleştiren Kanadalı milletvekili Michelle Kong'u hedef aldığı gerekçesiyle Çinli diplomat Zhao Wei'yi istenmeyen kişi ilan etti. Kanada Dışişleri Bakanı yaptığı yazılı açıklamada Kanada Zhao Wei'yi istenmeyen kişi ilan etmeye karar verdi. Açıkça söyledim, iç işlerimize hiçbir şekilde yabancı müdahaleye müsamaha göstermeyeceğiz dedi. Kanada basınında yer alan haberlerde Zhao'nun iki bin yirmi birde Kong hakkında bilgi topladığı belirtildi. Financial Times gazetesinin haberine göre Avrupa Birliği Rusya'ya askeri ekipman sağladığından şüphe edilen Çinli şirketlere karşı yaptırımlar açıklayacak. Financial Times tarafından görülen yaptırımlar listesinin bir kopyasına atıfta bulunan raporda yedi Çinli işletmenin A B üye ülkeleri tarafından bu hafta görüşülecek olan yeni bir yaptırım paketinde listelendiği belirtildi. Çin, Arap Birliği'ne üye ülkelerin Dışişleri Bakanlarının Suriye'deki Beşar Esed rejiminin birliğe dönmesi konusunda anlaşmaya varmasını memnuniyetle karşıladığını bildirdi. Çin Devlet Konseyi Üyesi ve Dışişleri Bakanı Qin Gang, A B D'nin Çin Büyükelçisi Nicholas Burns ile görüştü. Qin, Çin-A B D ilişkilerinin önemine vurgu yaparak ilişkilerde yaşanan olumsuzlukların sakin, profesyonel ve pragmatik şekilde ele alınması gerektiğini belirtti. Çin Dışişleri Bakanı, A B D'nin Çin'in egemenlik, güvenlik ve kalkınma çıkarlarına zarar vermeyi bırakması, özellikle Tayvan meselesini doğru şekilde ele alması, tek Çin ilkesini baltalamaktan kaçınması ve Tayvan'ın bağımsızlığından yana olan ayrılıkçı güçleri desteklemeyi ve onlarla işbirliği yapmayı bırakması gerektiğini söyledi.